Herkese merhaba, ben Betül. Artık biliyorsunuz Covid on dokuz virüsü sebebiyle aşı kartı gerekebiliyor. Biz bir yerlere girerken veya herhangi bir ulaşım yapacaksak aşı kartı sorulabiliyor. Bunun için aşı kartı nasıl oluşturulur, nasıl aşı kartı alınır ona bakalım. Birinci yöntemimiz enabız uygulaması. Enabız uygulamasını App Store'dan veya Android ise telefonunuz Play Store'dan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra kayıt oluyorsunuz enabız uygulamasına. Kayıt olduktan sonra giriş sağlıyorsunuz ve bu şekilde enabız ana sayfanız geliyor. Covid on dokuz aşı durumu diyorum. Aşı bilgileri dediğim zaman Covid on dokuz Vaccine Card. Aşı kartınıza pasaport bilgilerinizin yer almasını istiyor musunuz? Hayır. Create card. Okey. Ve size aşı kartı oluşturuyor. P D F dediğinizde de P D F olarak telefonunuza indiriyor aşı kartınızı. Bu şekilde aşı kartınız oluşuyor. Yanında da görmüş olduğunuz üzere. Bir diğer aşı kartı oluşturma yöntemimiz ise Hayat Eve Sığar uygulaması. Hayat Eve Sığar'ı yine telefonunuz Android ise Play Store'dan, Apple ise App Store'dan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra giriş sağladığınızda böyle bir sayfa geliyor. My Covid on dokuz Vaccination Information kısmına tıkladığımda benimki İngilizce, sizinki Türkçe olacağı için çok daha kolay olacaktır. Bu kısma tıkladığınızda, burada aşı sertifikama tıkladığınızda, View dediğinizde de aşı kartınızı, aşı sertifikanızı buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Aşı kartı nasıl alınır, nasıl oluşturulur ona baktık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize güzel bakmayı lütfen unutmayın. Güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.